Sevgili izleyicilerimiz, ben Gül Göktaş. Pozitif Hayata Dair programıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir zaman geçireceğiz. Bugün ben sizin evlerinize konuk geleceğim. 2020-2021'de neler olması gerekiyor? Enerjilerimiz nasıl olmalı? Kendimizi nasıl hissetmeliyiz? Bunlardan biraz bahsedeceğim. Ve 2020'yi artık yavaş yavaş gönderiyoruz. Evet, biraz sancılı oldu bizim için. Evet, biraz pandemiler oluştu. Ama bizim daha güçlenmemiz için, daha iyi olmamız için güzel bir evren sistemi kuruluyor aslında. Bizler güçlü olduğumuz sürece zaten pozitif enerjiye de daha da güzelliklerle bağlanacağız. Ve her pozitif enerjide de her istediğimiz niyetlerimiz gerçekleşmeye başlayacak. Bunları kimi zaman Reiki ile yapabilirsiniz, kimi zaman meditasyonlarla yapabilirsiniz, kimi zaman dualarla yapabilirsiniz. Ben Reiki Master olduğum için Reiki enerjileriyle çalışmayı seviyorum ve bugün biraz size Reiki'den ve çakralarımızdan bahsedeceğim. Reiki evrensel bir yaşam enerjisidir. Aslında her tarafta var olan bir enerjidir. Biz sevgi frekansıyla bu dünyaya geldik ve o sevgi frekansıyla o güzel enerjinin içinde zaten yaşamaya niyet ediyoruz ve pozitif enerjinin de zaten amacı bunu hissetmek, fark etmek ve bu bazen bedenimizdeki çakra dediğimiz ya da şakra dediğimiz Sanskritçe'de tekerlek anlamına gelen bizi aktive eden gün boyu çakralarımızdır. Ve şimdi biraz çakralarımızdan bahsedelim. Çakralarımız tabii ki çok önemli ve her bir renk bizim için aslında çok çok önemli çakralarımız için. Sabah uyandık ve mutlaka çakralarımızın aktive edilmesi gerekiyor. Aslında çakralarımız 33 ve daha fazla olduğu söyleniyor. Ama biz normalde 7 çakra ya da 8 çakra ile çalışıyoruz seanslarımızda. Çakralarımızın aktive olması için mutlaka niyet gerekiyor. Niyet ettiğiniz takdirde zaten bedeniniz, ruhunuz size cevap vermeye başlar. Çakralarımız 7 çakradan oluşan çakralarımız aslında hepsi birer bizi pozitif enerjiye bağlayan tekerlek aktive eden enerji merkezlerimizdir. Taç çakramız, üçüncü göz çakramız, boğaz çakramız, kalp çakramız, solar plexus çakramız, sakrum çakramız ve kök çakradan oluşur. Kök çakramız aslında bizim yaşam enerjisi, hayata bağlayan çakramızdır. Güveni temsil eder. Eğer biz kendimize güveniyorsak kök çakramız zaten çalışıyordur. Güven çok önemlidir. Karşınıza güvensiz insanlar bile geliyorsa siz mutlaka o insanlara güven duymaya niyet edin. Çünkü siz bu niyette olduğunuz sürece karşınıza güven duyacağınız insanlar gelecektir. Bu çakramızın rengi kırmızıdır ve her gün bunu aktive edebiliriz. Sadece kök çakramın aktive olmasına niyet ediyorum demeniz yeterlidir. Gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın, kırmızı rengi imgeleyin ve onun niyet edin aktive olmasına. Ya da başınızın üzerine kırmızı bir top koyun, sağdan sola onu çevirin. İlk başlarda çeviremezseniz bile ileriki zamanlarda zaten o çevrilmeye başlanacaktır. Niyet etmeniz bile o çakranın aktif olmasına çok çok önemlidir. Aslında bizim yaşam enerjimizdir. Diğer çakramız sakrum çakradır. Rengi kavun içidir. Yani bolluğumuzun, yaratıcılığın olduğu yerdir. Hayatımızdaki her şey cinsellik ve yaratıcılıktır. Biz kendi yaratıcılığımızı göstermemiz gereken yer sakrum çakradır. Bu bizim hayatımızda gerçekten çok önemli. Eğer bu çakra çalışmıyorsa cinsellik sorunlarımız olabilir, yaratıcılıkta problem olabilir, NLP'de de sağ beyin ya da sol beyni kullanma şansımız olmayabilir. O yüzden sakrum çakramız çok çok önemlidir. Bunun aktif olması için de yine gözlerimizi kapatıp derin nefesler alıp sadece kavun içi rengi imgelememiz gerekiyor. Ve solar plexus çakramız, bu da mide çakramız dediğimiz sarı renktedir. Ve bu tamamen bilgelik, güç, hazmedebileceğimiz konuların olduğu yerdir. Hayatımızda hazmedemediğimiz şeyler olduğu zaman hep midemize atarız ve bir sürü hastalıklarla karşılaşırız. Aslında bunların her şeyi ne gelirse gelsin hazmetmeye çalışmalıyız. Çünkü bunlar bizim aslında yaşam derslerimiz. O yüzden mide çakramız bizim için gerçekten çok önemli bir çakra. Eğer çalışırsa zaten siz kendinizi çok çok güçlü hissedersiniz. Diğer çakramız kalp çakrasıdır. Kalp çakramızın rengi yeşil ya da pembedir.
Kalp çakrası zaten sevginin, enerjinin yeridir. O kalp çakrası eğer doğru çalışıyorsa kendinizi sevgi dolu, sevgi frekansında hissedersiniz. Ama çalışmıyorsa da çeşitli hastalıklar gelir. Kalp krizleri, kendinizi düşük hissedersiniz, enerjisiz hissedersiniz ve kalp çakranızda eğer çalışmazsa sizi bayağı ciddi hastalıklara yol açabilir. Bu yüzden kalp çakramızın çalışması için mutlaka derin nefesler alıp gözlerimizi kapatıp yeşil ya da pembe rengi imgelemeniz ve niyet etmeniz gerekiyor. Ben kalp çakrasının çalışması için doğaya çıkıp o yeşilliğe bakmanız bile kafi olduğunu düşünüyorum. Her bir yeşillik aslında kalp çakrasını aktive etmek için çok uygundur. Size de bunu tavsiye ederim. Diğer çakramız boğaz çakramız. İfade etmenin yeridir. Rengi mavidir. Zaman zaman boğazımızda oluşan guatrlar, tiroidler hepsi kendimizi ifade edememezlikten kaynaklanıyor. Karşı tarafa kendimizi bir türlü ifade edemiyoruz ve bizim boğaz çakramız kendi kendimizi kilitliyoruz. Ve bundan sonra hayatımızda sorunlar oluşmaya başlıyor. Hastalıklar oluşmaya başlıyor ve tiroid dediğimiz o hastalığın tek sebebi tamamen kendimizi ifade edememezlikten kaynaklı. Ve bunlar için de mutlaka yine gözlerimizi kapatıp sabah ve akşam mavi rengi imgeleyip derin nefesler eşliğinde boğaz çakramızın aktif olmasına niyet etmemiz gerekiyor. Ve bunlar için de zaten özel taşlar da var, doğal taşlar. Onları da takmanızı öneririm. Turkuaz taşları örneğin tamamen tiroid hastaları için çok çok faydalı taşlar. Kalp çakrası için yeşil taşlar takabilirsiniz. Hayatımızda taşlar da gerçekten çok çok önemli. Çünkü onların enerjileri de çok güzel. Diğer çakramız üçüncü göz çakramız. İletişimin, farkındalığın ve spiritüel alemin açılışlarının olduğu yer üçüncü gözdür. Ve bizim için gerçekten çok çok önemli bir yerdir. Eğer çalışmazsa hayatımızda hayal kurmayı unuturuz, imgelemeyi unuturuz, farkındalığı göremeyiz. Ama gerçekten çalışıyorsa da kendimizi çok çok farklı, güçlü ve spiritüel ve hislerimiz çok yoğundur. Çoğu insanların da zaten hislerinin yoğunluğu üçüncü göz çakralarının çok aktive olmasından kaynaklanır. Rengi koyu bir mordur ve yine aynı şekilde Üçüncü göz çakrasının aktif olmasına niyet edin, gözlerinizi kapatın, derin nefesleri alın ve bu çakranın aktif olmasına her zaman niyet edin. Diğer çakramız taç çakramız. Yani evrenle bağlantı yeri, Yüce Yaradan'la bağlantımızın olduğu yerdir. Orası bizim için gerçekten çok önemli bir çakradır. Bu çakra bizim evrenle bağlantımızı sağlar ve bu bağlantı eğer gerçekten onu hissedersek, o gücü hissedersek, Allah'ın gücünü hissedersek hayatımızdaki her şey çok dengeye girmeye başlar. Bir kere sevgi frekansına gireriz ve kendimizi çok çok da iyi hissederiz. Çakralarımız gün içerisinde kapanabilir ve biz bunları zaman zaman bu basit yöntemle de açabiliriz. Çünkü çakralar gerçekten bedenimiz için çok çok önemli yerlerdir. Ve çakralarımızdan sonra pozitif enerjiyle olmanın diğer bir güzelliği de kendimizi iyi hissetmekten, pozitif hissetmekten kaynaklı. Şu anda 2020'deki maalesef pandemiler, zorlu süreçler, maddi ve manevi kayıplar bizi bayağı bir yordu. Ama şunu bilin ki her şey geçici. 2020 evet çok büyük bir zorlu bir vortexle geldi. Ama 2020'ye bizi çok güzel bir şekilde taşıyacak. Ve biz kendimizi gerçekten çok güçlü hissedersek ve kendimizin farkındalığını görürsek gerçekten hayatımızdaki denge çok çok güzelleşecektir. Ve ben her zaman şunu söylüyorum. Birazcık 2020'deki olan negatif algılarımızı bugünden itibaren bırakmaya niyet edelim. Ve şunu söyleyelim. Evrenin akışına hayatımdaki tüm negatif algıları tamamen gönderiyorum demeniz bile inanın çok çok faydalıdır. Çünkü şu an evrende söylediğiniz her kelime, her söz tamamen duyuluyor, görülüyor ve ona göre şekillendiriliyor hayatınız. Yaratıcılığınız, hayalleriniz, hayatınıza çekeceğiniz her şey ona göre ayarlanıyor ve artık bizim sistemlerimiz değil, tamamen ilahi bir sistem devreye girdi. Tibetli bir üstad der ki, bu evrenin, bu dünyanın artık çok başarılı, çok hırslı insanlara ihtiyacı yok. Bu evrenin artık şifacı, huzur dolu ve barış dolu insanlara ihtiyacı var. Ve ben de buna katılıyorum aslında. Eğer ne kadar barışçıl olursak, sevgi dolu olursak zaten hayatımızdaki tüm sorunlar da geçip gidecektir. Hayatımıza sorunlar geldiği zaman da o sorunun biteceğine lütfen kendinizi kanalize edin.
Sorun odaklı değil, çözüm odaklı olmaya bakın. Çünkü hayatınızda sorun her zaman olacaktır. Ama o sorunu nasıl baş edebileceğinizi öğrenmektir. Bu da NLP eğitimleriyle bunları yapıyoruz. Yani bilinç geliştirme programları. Çünkü artık beynimize biz hükmetmeyi öğreniyoruz ve öğretiyoruz. Çünkü beyin sizin ne derseniz onu kabul eder ve ona göre sizi şekillendirir. Eğer siz o gün kendinizi gerçekten kötü hissediyorsanız beyin hemen sizi etkisi altına alır ve hayatınıza kötü şeyler getirir. Ama siz eğer beyninize hükmederseniz, güçlü olursanız, enerjiniz yüksek olursa siz hükmetmeye başlarsınız. Bu da hayatınızdaki dengeyi tamamen değiştirir. Ve 2020'deki o negatif algılar bitip 2021'e girerken de şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yine 2021 de biraz zorlu geçecek. Yani çok gülistanlık geçmeyecek. Ama bizler güçlü olduğumuz sürece, kendimizi iyi hissettiğimiz sürece, sorun odaklı değil çözüm odaklı olduğumuz sürece zaten 2021 de çok güzel geçecektir. Ve ben şuna inanıyorum ki şu anki enerjiniz neyse 2021'dekinde de çok farklı olmayacak. Bugünden itibaren lütfen artık kendinizi görmeye, kendinizi fark etmeye ve sevgi frekansında olmaya niyet edin. Ve yılbaşı gecesi özellikle mumlar yakın evlerinize, yeni enerjiler doğsun evinize ve bağımlılıklarınızı bırakmaya çalışın. İşte içkiler, sigaralar, insanlara bağımlılık, eşyalara bağımlılık, paraya bağımlılık, onları biraz bırakmanız gerekiyor. Çünkü 2021 artık tamamen bağımlılıkları bırakmanız gereken bir yol olacak. İnsanlara bakıyorum ikili ilişkilerde inanılmaz kişilere bağımlılar. Hatta onlara sahiplenmeyi seçiyorlar. Ama onları artık lütfen bırakın. Çünkü bizler Yüce Yaradan'a emanetiz. Kimseyi sahiplenmemize gerek yok. Kimseyi etki altına almamıza gerek yok. O karşımızdaki insanı evet bir partner olarak göreceğiz ama onu asla zorlamayacağız. Ben danışanlarımdan mesela duyuyorum. İşte şöyle söylemler oluşuyor hayatlarında. İkili ilişkiler çok güzel gidiyor ama ayrıldıklarında ya da mesafe konulduğunda işte ben sensiz yapamam, sensiz ölürüm, İşte Allah benim canımı alsın sana versin gibi bazı kelimeler duyuyorum, sözler duyuyorum ve ben gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü o insanın geriye çekilmesi bile, geriye gitmesi bile aslında size ilahi planın sizi ne kadar koruduğunu gösteriyor. O insan hayrınıza olmadığı için zaten sizden uzaklaştırılıyor. İlk önce bunu bilmeniz gerekiyor ve hiç kimse için lütfen ölmeyi göze almayın. Yüce Yaradan bize nefes verendir, nefesimizi alan da Yüce Yaradan'dır. Hiç kimse için ölmek yerine yaşamayı seçin.
Çünkü yaşamak çok güzel. Her ne olursa olsun yaşamak çok güzel. Çünkü her gün bize emanet bir gün veriliyor ve o emanet gün ve sonunda bitiyor. Bir gün sonra ne olacağını bilmiyoruz. O gün yaşandı, bitti ve anda yaşadığımız zaman her şey çok değişik oluyor. Şimdinin enerjisini hissetmeye başlayalım. Geçmiş bitti. Bilmiyoruz. Gelecek bilmiyoruz. Bir saniye sonra ne olacağını bilmiyoruz. Ama şu anda mutluysak, enerjiliysek hayatımız çok çok güzelleşecek ve pozitif enerjiyle saracak bizi bütün o güzel enerjiler. Ve enerjimiz hiçbir zaman da bitmeyecek, emin olun. Siz kendinizi iyi hissettiğiniz sürece, siz kendinize değer verdiğiniz sürece asla bitmeyecek. Bu yüzden lütfen kendinize değer verin, kendinizi önemseyin ve kendinizin ne kadar güçlü bu dünyaya geldiğini lütfen hissedin. Çünkü eğer bizler kendimizi güçsüz hissedersek, Allah bize halef olarak yaratmış ve biz bu halefliği kabul etmemiş oluruz. Ama bizler halef yaratıldık. Onun bir yansımasıyız. Bunu lütfen içinizde hissedin ve yaptığınız her şeyi Allah için yapın. Lütfen kul için yapmayın. Çünkü kul için yaptığınız zaman bazen üzülürsünüz. O üzüntüyü yaşamamak için evet ben bunu yapıyorum ama bunu Allah için yapıyorum derseniz eğer bilinçaltınıza çok güzel bir komut vermiş olursunuz ve üzülmezsiniz sonra yapacağınız işlerde. Çünkü her şey Allah'ın o güzel enerjisiyle başlıyor ve Allah'ın güzel enerjisiyle de bütün gün devam ediyor o güzel enerjiler. Eğer siz kendi enerjinizi hissederseniz ve o enerjiyi tamamen kendinize bile uygulayabilirsiniz. Evet, Reiki'lerde biz inisiye oluyoruz ve uzaktan şifalar ve başkalarına şifa veriyoruz. Ama siz de kendi enerjinizi hissedip isterseniz dua okuyabilirsiniz, isterseniz o enerjiyi kendinizi hissedebilirsiniz. İlla ki bunu bir şeyin olmasına gerek yok. Ama Reiki eğitimi almak isterseniz de gidersiniz bir merkeze, orada eğitim alırsınız, inisiye olursunuz ve 21 gün size küçük ödevler verirler, onları yaparsınız. Ondan sonra devam edersiniz. Reiki 2, Reiki 3 ve sonunda hocalık yaparsınız ve bunu isterseniz de hayatınıza tamamen alırsınız. Bu sizin tamamen seçiminiz. Ama eğer öyle bir merkeze gidemiyorsanız, öyle bir enerji çalışmaları yapamıyorsanız, Yüce Yaradan'ın o güzel enerjisini hissedin. Ellerinizi açın ve o akan enerjiyi hissedin. Zaten bu enerji her gün akıyor. Ve bu enerjinin adını söylersek eğer bolluk bereket enerjisi, her anlamdaki bolluk bereket enerjisi, her anlamdaki bolluk bereket enerjisi de aşk, sevgi, para, huzur, mucize, şans, Mesela her sabah kalkın, ben bugün şansımı yaratıyorum deyin. Ve ben şansımı yaratıyorum dedikten sonra evrenin tüm yardımını almaya başlarsınız. Ve o gün inanılmaz şeyler hayatınıza gelir. Ve bir anda şans kapınıza gelir. Çünkü bu şansı aslında siz yaratıyorsunuz. Şans bir yerden gelmez. Bu şansı yaratan sizsiniz. Eğer siz bir şeye inanırsanız ve bunu kalpten inanırsanız gerçekten gerçekleşmesi mümkün. Buna lütfen inanın. Çünkü bizler inandığımız sürece varoluşa inanıyoruz. Ve yaratıcımızın bize vermiş olduğu her türlü o güzel duyguları, hisleri, sevgiyi içimizde hissediyoruz. Ve hissettiğimiz sürece de zaten bu geçiş dünyasında biraz da olsa mutlu olmayı seçelim diyorum. Çünkü günümüzde bakıyorum çoğu insan gülümsemiyor, nefes almıyor ve kendini ifade edemiyor. Kendini ifade etmek bile aslında bir güçtür. Nefes alabilmek bile bir güçtür inanın. Çünkü Yüce Yaradan bizim nefsimizi bile bize emanet etmemiş. Çünkü biz o dünya telaşesinden, karmaşasından nefes almayı bile unutuyoruz. Ve bizim irademizde değil. O yüzden lütfen her sabah nefes alarak uyanın. Nefesinizi hissedin. Kalktığınızda gülümseyin. Çünkü o gün siz emanet bir güne uyandırıldınız. Akşam yatarken ölüyoruz, sabah uyanıyoruz. Ve uyandığımız itibaren eğer pozitif enerjilerle hayata gülümseyerek başlıyorsak o günümüz akşama kadar öyle sürecektir. Ama o gün dışarıda yağmur yağıyor, camı açtınız, kapalı bir hava, güneş yok ve sizin hayatınızda bir sürü olaylar, bir sürü yaşam dersleri ve siz sadece aynaya bile bakmadan kendinizi çok kötü hissedip tekrar yatağınıza girip depresif bir şekilde uyumayı tercih ediyorsunuz. Bazı kişiler için söylüyorum. Çünkü bu aralar depresyon dediğimiz o duygular çok fazla artmaya başladı. Lütfen sizlerden ricam, hiçbir şey için üzülmeyin, depresyona girmeyin. Her şeyin bir çaresi var. Sağlık, sağlık, sağlık. Her zaman onu söylüyorum. Ruh ve beden sağlığı çok önemli. Günümüzde çok önemli. Ruh ve beden sağlığı eğer birbirine denk değilse hastalıklar başlar. Her hastalığın sebebi de düşünseldir. Ve o düşünsel hastalıklar zaten sizin gücünüzün az olduğunu gösterir. Bu yüzden güçlü olmayı seçelim. Sağlıklı olmayı seçelim. Mesela ben sağlıklı olmak istiyorum yerine ben bugün sağlıklıyım.
Çok şükür diyebilirsiniz. Ben bugün sağlıklıyım. Çok şükür. Ellerinizi açıp o evrenin o güzel enerjisiyle bir olabilirsiniz. Lütfen bundan korkmayın. Yüce Allah'la konuşun ve ondan konuşmaktan hiç çekinmeyin. Çünkü evrenin zaten münezzeh, ona kimse dokunamaz ve onun zaten o yüceliğini hissedersiniz. Bu yüzden sizlerden ricam, bu pandemi süresince evlerinizde oturup dışarıya çıkamıyorsunuz ve bir şeyler yapamıyorsunuz. İşte kimileri online eğitimler veriyor, kimileri online kendisi eğitim alıyor, kimileri hobilerini oluşturmaya çalışıyor, kimileri televizyon seyrediyor. Ama her ne olursa olsun o gün yine de bitiyor, değil mi? Çünkü bitmek zorunda. Siz iyi de hissetseniz, kötü de hissetseniz o gün zaten bitecek. Biteceğine göre o yaşamınızdan bir gün, o günden itibaren zaten kendinizi iyi hissetmeniz için o gün sizi karşınıza geliyor. Ve inanın hayatınızda her zaman dediğim gibi pozitif enerjiden, sevgiden asla ve asla ayrılmayın. Ve bugün de sizlerle çok güzel bir zaman geçiriyoruz ve ben çok mutluyum. Her perşembe olduğu gibi ve hayatımda sizlerle olmaktan her perşembe o kadar mutluyum ki önümüzdeki hafta perşembe de yeni yıla gireceğiz. Yeni enerjiler bizi saracak. Biraz zorlu da olsa tekrar hayatımıza güzel bir 365 gün bize emanet verilecek. Bunun değerini bilin. Kendinizin değerini bilin. Hiç kimseye lütfen çok fazla sahiplenmeyin. Tek sahipleneceğiniz Yüce Allah'tır. Onun dışında sahiplenmeyi bırakın. Çünkü biz ona emanetiz. Onun enerjisiyle ayakta duruyoruz ve bu yüzden bunun farkına varın. Ben sizleri çok seviyorum ve sizlerle birlikte olmaktan da çok çok mutluyum. Ve sevgiyle bugünkü programımı bitirmek istiyorum. İnşallah yılbaşı günü tekrar sizlerle birlikte olacağım. Kendinize lütfen iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Evlerinizden mumu eksik etmeyin. Güzel enerjiler sizi sarsın. Teşekkür ediyorum.